Arkadaşlar, ben Yılmaz Hoca. Bugün sekizinci sınıfların ikinci konusu ebob ekok'la ilgili konumuza biraz değineceğiz. Önce konuya bir giriş yapalım. Diyoruz ki mesela E B O B'u bulurken yirmi dört ve otuz altı sayıların bölenlerini inceleyelim. Mesela yirmi dördü bölen sayılar bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört diye gider değil mi arkadaşlar? Şimdi otuz altıyı bölen sayılara bakalım. Onda bir, iki, üç, dört, beş bölmez altı, yedi bölmez sekiz bölmez dokuz değil mi? on iki, on sekiz, otuz altı. Şimdi burada ortak olan bölenler hangileri? bir, iki, üç, dört, altı, on iki değil mi? Bunları ne yapıyor? Bunları ortak bölüyor. Bizim tanımımız diyor ki en büyük ortak bölen. Yani bunu bölen sayılardan neyini alıyoruz? En büyüğünü alıyoruz. Kaç çıkar burada? on iki. Bunun ikinci bir yolu daha var. Böyle uzun uzun yapmak yerine bunu asal çarpanlarına ayırırız. ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm on iki. E bu olabilmesi için ikisine bölmesi lazım. İkisini böldüğü için işaretledim. Şimdi ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm altı. İkisine böldü işaretledim. ikiye böldüm. Biri bölündü, diğeri bölünmedi. O zaman E B O B olarak almam. üçe bölelim. dokuz da bölündü, üç de bölündü. İkisi bölündüğü için alırım. Artık bundan sonra devam etmeme gerek yok. Bu işaretlediğim sayıların çarpımı bunun neyini verir? E B O B'unu verir diyoruz. Burada diyoruz ki iki doğal sayının ortak bölenlerin en büyüğüne E B O B dedik. Yani ikisini bölen en büyük sayıya dedik. Ve bu E B O B bunları mutlaka ne yapıyor arkadaşlar? Kalansız olarak bölmüş oluyor. Bunu da unutmayalım. Bununla ilgili bir soruya bakalım. Diyor ki bir defa şunu söyleyelim arkadaşlar. Kitaplarda geçer. Bir soruyu çözerken E B O B mu ekok mu kullanacağız? Buna nasıl karar vereceğiz? E B O B sözcüğü eş ya da eşit geçtiği bütün soruların hepsinde E B O B kullanırız. Bunun dışındaki sorularda ne kullanacağız? Ekok kullanacağız. Ya da kitaplarda da şöyle söylenebilir. Biz büyük parçaları bölüp bölüp küçük küçük parçalar buluyorsak bu E B O B sorusudur. Ama ben daha çok bu eşit ifadesini kullanacağım. Diyor ki iki farklı kapta kırk sekiz litre ayçiçek yağı, otuz altı litre de zeytinyağı var. Bu yağlar birbirine karıştırılmadan aynı hacimde, yani eşit hacimde kaç litrelik şişelere doldurulacak? Ama ben kırk sekiz ile otuz altının E B O B'unu bulayım. ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm yirmi dört. İkisi de bölündü işaretledim. Bak istiyorsanız altıya bölebilirsiniz. İlla asal sayıya bölmek zorunda değilsiniz. altıya böldüm üç, altıya böldüm dört. Eğer buradaki iki sayı aralarında asal çıkıyorsa artık bunların E B O B'u gelmez. İlerlemenize gerek yok arkadaşlar. İkisini çarptım ne çıktı? on iki. Bizim burada bulduğumuz on iki ne? Bir şişenin hacmi. Bize diyordu ki kaç litrelik şişelere doldurulacak? Bu şişe için kaç tane, bu iş için kaç tane şişe gerekir? Demek ki biz bunu ne yapacağız? on iki litrelik şişelere dolduracağız değil mi? Şimdi kırk sekizi on ikiye bölersen buradan kaç şişe çıkar? dört. otuz altıyı on ikiye bölersen buradan kaç şişe çıkar? üç. Toplam kaç şişe oldu arkadaşlar? yedi tane şişe olmuş oldu diyoruz.
Aynı şekilde diyor ki uzunlukları yüz yirmi santim, yüz altmış beş santim olan iki tahta parçası bir kesme makinesiyle santimetre cinsinden tam sayı olan eşit uzunlukta parçalara ayrılacak. Bu makineyle bir kesme işlemi on beş saniye sürdüğüne göre işin tamamı en az ne kadar zaman alır? Şimdi eşit dediği için EBOB almayacak mıyız arkadaşlar? yüz yirmi ile yüz altmış beş. X'de neye bölünüyor? beşe, illa iki ile başlamak zorunda değilim. beşe böldüğüm zaman ne olur? Ee, otuz üç mü olur? beşe bölersem ne olur? yirmi dört. İkisi de üçe bölünüyor. üçe böldüm on bir. üçe böldüm. Ne oldu? sekiz. Artık ne yaptı? Devam etmiyoruz. Artık arkadaşlar şöyle de düşünebilirsiniz. Şimdi şurada bulduğunuz iki sayı aralarında asal oldu ya. İki sayının toplamı her zaman size burada neyi verir? Mesela bu soru için söylüyorum. Parça sayısını verir. Mesela biz burada on beş bulduk ya bu. Bu ne? Bir parçanın uzunluğu. Şimdi yüz yirmiyi bölersek on beşe o zaman sekiz çıkar. yüz altmışı on beşe bölersek on bir çıkar. Toplam kaç parça oldu? on dokuz parça oldu. Ama benden parça sayısını mı istiyor? Bir bakalım bakalım parça sayısını mı istemiş burada? Diyor ki bu makineyle bir kesme işlemi on beş saniye sürdüğüne göre işin tamamı ne kadar sürer? Peki arkadaşlar mesela bu kalemi düşünün. Ben bu kalemi iki parça ayırmak için kaç defa keserim? bir. Bir defa kesersem kaç parça ayrıldı? iki. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Her zaman kesim parçanın neyidir? Bir eksiği. O zaman ben burada sekiz parça ayırmışsam kaç kesim yapmışım? yedi. on bir parça ayırmışsam kaç kesim yapmışım? on kesim. Toplamda kaç kesim oldu? on yedi kesim. Her kesim on beş saniye sürmüyor muydu? on yedi ne yapıyorum? on beş aşağı yapıyorum. bir kere beş otuz beş. sekiz, yedi, bir. Toplayalım. iki yüz elli beş saniye sürmüş oldu arkadaşlar. O yüzden burada neye dikkat edeceğiz? Parçayla kesim sayısı arasındaki farka dikkat ediyoruz. Şimdi bu soru kalıbı da karşımıza çok geliyor. Diyor ki şöyle kısa kenarı otuz iki, uzun kenarı kırk sekiz olan bahçenin etrafına köşelere de gelmek şartıyla eşit aralıkta fidan dikilecek. Hemen otuz iki ile kırk sekizin neyini alalım? EBOB'unu. Arkadaşlar ben sekize böldüm. altı, sekize böldüm. dört. Sonra ikiye böldüm üç, ikiye böldüm iki. O zaman EBOB'umuz kaç çıktı? on altı. Bu bulduğunuz EBOB ne? İki fidan arası mesafe. Peki o zaman ne çıktı? on altı. Ben burayı on altıya bölersem buraya kaç fidan dikilir? üç. Burayı on altıya bölersem buraya kaç fidan dikilir? iki. Buraya iki dikiliyorsa karşısına da iki. Yukarıya iki dikiliyorsan karşısına da üç dikiliyorsan karşısına da üç tane dikilir. Peki bunun e, etrafı demek neyi demektir arkadaşlar? Çevresi demektir değil mi? Biz çevreye dikeceğiz. O zaman çevreye bu bulduğum sayıların toplamı üç, altı, sekiz, on.
İstiyorsan çevreyi topla, EBOB'a böl. Öyle de bulabilirsiniz. Ben formülleştirmiyorum bir de onu. Şimdi bu da aynı tarz bir soruya benziyor ama burada diyor ki bu arsada hiç boşluk kalmadan boyutları en büyük olan kare şeklinde eş parçalara, değil mi? Piknik alanlarına ayrılacak. Arkadaşlar eş dediği için yine yetmiş iki ile seksenin EBOB'unu alıyorum. sekize böldüm on, sekize böldüm dokuz mu? Artık bunları bölen bir şey geldi mi? Aralarında asal oldu. Gelmedi değil mi? O zaman EBOB'umuz kaç çıktı? sekiz. Bunu sekize bölersen buraya on tane. Bunu sekize bölersen buraya dokuz tane parça ayrıldı. Arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Biz bir şeklin içini parçalara ayırıyorsak onun neyini alıyoruzdur? Alanını alıyoruzdur. Burada kaç tane parça derse alandı ya çarparsınız doksan neye ayrılır? Böyle kare şeklinde piknik alanlarına ayrılır. Bize diyor ki piknik alanlarından her birinin çevresini istemiş. O zaman şöyle mi yaptık? Biz EBOB'u sekiz bulmadık mı? O zaman her kenarı sekizdir. Çevresini istese otuz iki demiş olacağız. Bir iki kalıbı da bulmuş olduk. Şimdi bu sorunun biz farklı versiyonlarını, daha farklı sorularını ilerleyen konularda size söyleyeceğiz. Bunun e, mantık sorularının ayrı videosunu çekip atacağım. Onunla hazırlık için söylüyorum. İki tane böyle kenar uzunlukları santimetre olan dikdörtgenimiz var. Bu dikdörtgenin alanı doksan altı santimetre. Bu dikdörtgenin alanı da yetmiş iki santimetre kareymiş. Buna göre bu A B ve B E uzunluğun santimetre cinsinden alacağı en küçük tam sayı değerini istiyor. Arkadaşlar buraların küçük olabilmek için şuradaki kenarın ne olması lazım? Büyük olması lazım değil mi? O kenar ortak değil mi? Ortak. O zaman doksan altı ile yetmiş ikinin neyini alıyoruz arkadaşlar? EBOB'unu alıyoruz. Neye bölelim mesela? ikiye böldüm otuz altı, kırk sekiz. ikiye böldüm on sekize yirmi dört. ikiye böldüm dokuza on iki. üçe böldüm üçe dört. Artık aralarında asal oldu. Gelmez hiçbir şey. EBOB'u kaç çıkar? yirmi dört. O zaman burası yirmi dört mü çıktı? yirmi dördü neyle çarpsam doksan altı olur? dört. yirmi dördü neyle çarpsam yetmiş iki olur? üç. O zaman bu iki kenarın toplam uzunluğu ne oldu arkadaşlar? yedi santimetre olmuş oldu diyoruz. Şimdi diyor ki yüz elli üç ve yüz seksen üç sayılarını ayrı ayrı böldüğümüzde her defasında üç kalanını veren en büyük doğal sayı kaç? Arkadaşlar burada üç sıkıntımız yok mu? Kalan üç değil mi? O zaman ben bundan üç çıkarsam sayı yüz elliye tam bölünecek. Buradan üçü çıkarsam yüz seksene de tam bölünecek. O zaman biz bu iki sayının neyini bulacağız? EBOB'unu bulacağız. Kısa olsun diye x de sıfırla bittiği için ona bölersiniz. Uğraşmanıza gerek yok. ona böldüm on sekiz, ona böldüm on beş. Sonra x'i üçe bölünüyor. üçe böldüm altı, üçe böldüm beş. Aralığında asal olduğu için devam etmeme gerek yok. Cevabımızı kaç bulduk? otuz bulduk arkadaşlar. Şimdi bu da yeni bir kalıp. Diyor ki yüz yirmi sekiz bölü A ve doksan sekiz bölü A kesirlerini doğal sayı yapan en büyük A doğal sayısı kaçtır? Arkadaşlar yüz yirmi sekiz ve doksan sekizde bölecek değil mi? O zaman ikisinin de neyini almam lazım? EBOB'unu almam lazım. ikiye böldüm kırk dokuz, ikiye böldüm altmış dört. Değil mi? Artık bunları bölen başka bakalım geliyor mu ifadede? Bu yediye bölünüyor ama bu yediye bölünmüyor. O zaman cevabımız ne olacak? iki olmuş olacak arkadaşlar. Başka bunları bölenler olmayacak, sayı gelmeyecek. Şimdi diyor ki bir pasta hiç artmadan kare şeklindeki eş dilimlere ayrılacak. Pasta her defasında doğrusal olarak kesileceğine göre en az kaç tane kesim işlemi yapılır demiş. Arkadaşlar yine dikkat edelim. Biz bu altmış üç ile seksen dördün neyini alacağız yine burada? EBOB'unu alacağız değil mi? Bunu üçe bölsem ne çıkacak? Mesela ifadeyi diyelim ki bunu üçe böldüm yirmi bir çıktı. Bunu üçe böldüm yirmi sekiz çıktı. Bu yediye böldüm dört çıktı. yediye böldüm üç. Aralarında asal oldu artık olmaz. Bir uzunluk kaç çıktı? yirmi bir çıktı değil mi? Yani bir karenin kenarı ne olacak? yirmi bir santim olacak. Bunu mesela seksen dördü yirmi bire bölerseniz kaç parça olur arkadaşlar? dört mü? dört parçaya ayırmak için biz bunu kaç defa keseriz? üç. Bak üç defa kesersem dört parça ayrıldı. Bu da altmış üçü yirmi bire bölersem üç parça mı olur? üç parça ayırmak için kaç defa kesim yaparım? iki. Şimdi burada üç kesim yaptık dikey. Yatayda da iki kesim yaptık. Aslında üç artı ikiden kaç çıktı? beş çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi diyor ki bir otelde yapılacak seminer çalışması için iki farklı ilden yirmi dört kişi ve yetmiş sekiz kişi katılacak. Bir ilden yirmi dört kişi, diğer ilden ne gelecek? yetmiş sekiz kişi katılacak. Farklı illerden gelen katılımcılar aynı odada kalma, aynı odada olmadan ve her odada da kişi sayısı da e, aynı kişi sayısı katılacakmış. Katılımcıların konaklaması için en az kaç oda gerekir? Yani diyor ki arkadaşlar iki grup gelecek. Bu gruplar ne olmayacak? Ayrılmayacak birbirinden. Her gruptaki kişiler de aynı odada kalacak. Bunun için kaç tane odaya gerekir? yirmi dört ile yetmiş sekizin neyini alacağız? Yine EBOB'unu alacağız. ikiye böldük otuz dokuz. ikiye böldüm on iki. üçe böldüm on üç. üçe böldüm dört. EBOB kaç çıktı? altı. Demek ki her odada altı kişi kalacak. altıya böldüm dört. altıya böldüm üç. Bak aranda asal olunca direkt toplamını alıyorduk değil mi? Topladım kaç oda gerekti? on yedi tane oda gerekli diyoruz. Şimdi bu da yeni nesil sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Şimdi diyor ki bu ifadede de yandaki şekilde bölmelerinin iç yükseklikleri bir tanesi yetmiş iki santimetre, bir tanesi yüz seksen santimetre olan bir kitaplığımız var. Kitaplıkta özdeş kitaplar bırakıyoruz. Yani aynı kitapları bırakıyoruz. Bu da tam sığıyor. İkincisi de tam sığıyor. Buna göre bu e, kitap e, kitabın kalınlığı ne olabilir? Arkadaşlar biz yetmiş iki ve yüz seksen santimetre uzunluğunda iki rafa aynı kitapları diziyorsak kitaplığın genişliğinin en fazla olabilmesi için yine bu iki sayının neyini alacağız? EBOB'unu alacağız. Özdeş demek eşit demektir. ikiye böldüm otuz altıya doksan, ikiye böldüm on sekize kırk beş, ikiye bölünmez, üçe böldüm altıya on beş. üçe böldüm ikiye beş. EBOB'unu bulduk, kaç çıktı? otuz altı. Demek ki her kitabın kalınlığı otuz altı santim olacak diyoruz. Şimdi de ekoka bakalım. Arkadaşlar ekokta bu sayıların neyi diyoruz? Katlarını bulacağız. En küçük kat. yirmi dört ile yirmi sekizin katlarını alacağız. Mesela ikiye böldük yine on dörde on iki. ikiye böldük yediye altı. Artık aranda asal olunca aynen alabilirsiniz. altı kere yedi kırk iki. yirmi. kırk iki iki ile çarptık seksen dört. iki ile çarptık yüz altmış sekiz. Bu ikisinin neyini bulduk? Katını buluyoruz. EBOB'da ortakları alıyorduk. Ekok'ta burada bulduğumuz bütün sayıları ne yapacağız? Birbiriyle çarpacağız. Ve diyor ki mesela on iki ve on sekiz sayılarına bölündüğünde beş kalanına veren üç basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Bu tür sorularda on iki ile on sekizin neyini alıyoruz? Ekokunu alıyoruz. Bunun birleştiği sayılar ayırabilirsiniz de çarpanlar. Ben hiç ayırmadan direkt otuz altı olarak yazabilirim. otuz altı üç basamaklı mı değil? otuz altının katlarını alıyoruz. Bak beşe eklemeden katlarını alıyoruz. Katlarını alıyoruz. iki ile çarptım yetmiş iki. O, buna bir daha otuz altı ekliyorum. Çünkü üç basamaklı olmadı. Kaç oldu? yüz sekiz mi oldu? Kalanımız beş olduğuna göre beşi de sayının üzerine ne yaptık? Ekledik. yüz on üç oldu arkadaşlar. Şimdi yeni bir ekok sorusuna bakalım. Bu da farklı bir tarz soru. Diyor ki altı ile bölündüğünde iki, sekiz ile bölündüğünde dört, on ile bölündüğünde altı kalanını veren üç basamaklı en büyük doğal sayı kaçtır? Yine altı, sekiz, on eşit demediği için ekoklarını alıyorum. ikiye böldüm beş, dört, üç. Aralarında asal oldu hepsi. üçe böldüm, dörde böldüm, beşe böldüm. Uzatmama gerek yok. dört kere beş yirmi, altmış, yüz yirmi. Ekokumuz yüz yirmi. Arkadaşlar biraz önceki soruda kalan aynı olduğu için kalanı sayının üzerine eklemiştik. Burada kalanlar ne? Farklı. Kalanlar farklı olunca ne yapıyoruz? Aradaki sayılara bakıyoruz. Aradaki farkların ne olması lazım? Birbirine eşit. Eğer aradaki farklar birbirine eşitse o farkı bu sayıdan ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Buna da dikkat ediyoruz. Kalan aynı olunca ekliyoruz. Farklı olunca çıkarıyoruz. Zil soruların hepsi de ekokla çözülür. Diyor ki iki farklı zilden biri on beş dakika sonunda, diğeri yirmi dakika sonunda çalmaktadır. Ziller aynı anda çaldıktan sonra şimdi arkadaşlar ikisinin ekokunu bak bulalım. İkisi birlikte ne zaman çalar onu bulalım. beşe böldüm. dört, üç. Aralarında asal olduğu için dört ile üç yazdım. yirmi, altmış. Yani altmış dakika sonra bu iki zil ne yapacak? Birlikte çalacak. İlk kez kaçıncı dakikada birlikte çalarlar? O zaman altmış. Aslında şöyle söyleyelim. Buna şuna düşmeyelim. Ziller aynı anda çaldıktan sonra. O zaman aynı anda çaldıktan sonra demiş değil mi? Aynı anda çaldıktan sonra o zaman ilk sıfırıncı dakikada değil mi? Sıfırıncı dakikada sonra bunu birlikte çalmaya başlamışlar. O zaman sıfırıncı dakika olur. Dördüncü kez birlikte çalmaya başlamışlarsa o zaman sıfırıncı dakikada başladık. Değil mi? Sonra altmışar altmışa gidiyorum. altmış, yüz yirmi, yüz seksen diye ne yapacağız? Devam edip gideceğiz arkadaşlar değil mi? yüz yirmi dedik. Bir de yüz seksen dedik. O zaman sıfır, bir, yani bir, iki, üç, dört. Dördüncü ne oldu? yüz seksen dakika sonra olmuş oldu. Şimdi diyor ki dört yüz dakika içerisinde kaç defa birlikte çalarlar? O zaman dört yüzü biz ne yapalım? altmışa bölelim. altı kere altı otuz altı. altı kez çaldı. Bir de başta birlikte çalmışlardı başlarken. Toplam kaç oldu? yedi kez olmuş oldu diyoruz.
Diyor ki bir hastanede çalışan iki hemşireden Elif dört günde bir, Buse on günde bir nöbet tutmakta. Birlikte aynı gün nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar nöbet tutarlar? Nöbet sorularının hepsi de ekokla çözülür. dört ile onun neyini alıyoruz? Ekokunu alıyoruz. ikiye böldüm. Aralarında asal olduğu için iki ile beşi aldık. Çarptık. Geri iki dört, dört kere beş yirmi. Demek ki yirmi günde bir ne yapıyorlar bunlar? Nöbet tutuyorlar diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yine zil sorusuna benziyor. Aynı duraktan kalkan minibüslerden biri yirmi dört dakikada, diğeri yirmi dakikada bir sefere çıkıyor. İlk kez saat beşte sefere başlayan minibüsler bundan sonra saat kaçta tekrar aynı sefere çıkarlar? Arkadaşlar bunların da ekokunu alıyoruz. yirmi dört ile yirminin ekokunu alıyoruz. Ben dörde böldüm beşe altı. Aralarında asal oldu beş ile altıyı aldık. altı kere beş otuz. dört ile çarptım yüz yirmi. yüz yirmi dakika kaç saat yapar? iki saat. iki saat sonra ne yapacaklar? Birlikte hareket edecekler. İlk hareket saat beşte değil miydi arkadaşlar? Üzerine iki saat eklersek kaçta olur? Diğer tekrar saat yedide yine ne yapmış olacak? Birlikte tekrar etmiş olacaklar ya da sefere çıkmış olacaklar. Şimdi bu da yine nesil sorularda ama kısa yazdık biraz soruyu. Diyor ki Ahmet yirmi beş santimetre uzunluktaki çubukları ve on beş santimetre uzunluktaki çubukları yan yana getirerek eşit boyda bir ne yapıyor? Bir boya getirmek istiyor. Eşit uzunlukta bir boy elde etmek istiyor. Şimdi bunun için en az kaç tane çubuk gerekir? O zaman yirmi beş ile on beşin yine neyini alıyoruz? Ekoklarını. Çünkü biz bu çubukları kullanarak daha büyük bir şey bulmaya çalışıyoruz değil mi? beşe böldük üç, beş aranda asal oldu beş ile üçü aldık. yetmiş beş santim bulduk değil mi? O zaman bizim oluşturacağımız çubuk ne olacak? yetmiş beş santim uzunluğunda olacak. Kaç tane gerekiyor? yetmiş beşi yirmi beşe bölersem üç. yetmiş beşi on beşe bölersem beş. Zaten buradaki sayılar geldi. Toplamları ne geldi? sekiz olmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Şimdi diyor ki yandaki dikdörtgen şeklindeki kartlar kenarları boyunca birleştirilerek bir kare oluşturulacaktır. Oluşturacak karenin bir kenarı uzunluğu en az kaç santimetredir? Yine bunları birleştirerek yan yana getirerek daha büyük bir şey bulacağız değil mi? O zaman altı ile onun neyini bulacağız? Ekokunu. ikiye böldüm beş, üç. Aranda asal olduğu için aynen aldık. otuz mu oldu? O zaman oluşturacağımız karenin bir kenar uzunluğu ne olur? otuz. Kareyi otuz bulduk. Kaç tane kare gerekir diyorsa otuzu ona bölersem üç tane yatay. otuzu altıya bölersem beş tane dikey geldi. Bu şeklin içini dolduracağımız için alan olacaktır. Alanda ne olur? on beş. Kaç tane ihtiyaç var deseydi onda ne bulacaktık? on beş bulmuş olacaktık. Şimdi bir tane de daireselle ilgili çözelim. Diyelim ki dairesel pistte aynı noktada aynı yöne doğru koşmaya başlayan iki sporcu turlarını on sekiz dakika ve yirmi sekiz dakikada tamamlıyorlar. Sporcular en az kaç dakika sonra tekrar başlangıç noktasına gelirler? Yine arkadaşlar yirmi sekiz ile on sekizin ekokunu alıyorum. ikiye böldüm dokuza on dört. Aralarında asal oldu dokuz ile on dördü aldım. Şimdi on sekiz ile ne yapıyoruz? on dördü çarpıyoruz. otuz iki, yedi, sekiz, bir. iki yüz elli iki mi oldu arkadaşlar? Demek ki iki yüz elli iki dakika sonra bunlar ne yapacaklar? Yine başlangıç noktasına denk gelmiş olacaklar diyoruz. Arkadaşlar şimdi buraya kadar gördüğümüz kısımlar, bir de şöyle ki özellik üzerinde tanımlayalım. Bu EBOB ekok'un bir de ortak özellikleri var. Diyoruz ki birbirinin katı olan iki doğal sayının EBOB'u küçük olandır, ekoku büyük olandır. Mesela yirmi kırk ve seksen sayılarını düşünün. Bundan uzun uzun ebob ekoklarını bulmanıza gerek yok. Ebob burada küçük olandır. Ekok da burada nedir? Büyük olandır diyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi burada da yine diyor ki iki doğal sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı daima bu iki sayının çarpımına eşittir. Bunu da sorular içinde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde asal sayıların, aralarında asal sayıların, ardışık sayıların ve ardışık tek sayıların EBOB'ları bir, ekokları da bu iki sayının neyi olacak arkadaşlar? Çarpımı olacak diyoruz. Mesela bir soru verelim. Diyelim ki iki doğal sayının EBOB'u iki, ekoku üç yüz otuzdur. Bu sayılarda biri otuz olduğuna göre diğeri kaçtır? İki doğal sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı eşit olacak bu iki sayının çarpımına. Değil mi? Bunlar sadeleşti. E, altmış altı eşittir üç x'ten. X kaç çıkar arkadaşlar? Burada yirmi iki diye ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Şimdi bununla ilgili bir soru daha bakalım. Diyoruz ki e, ekoku yüz yirmi olan. Şimdi ekok dediği zaman hemen bu sayı çarpanlarına ayırıyorum ben arkadaşlar. otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Şimdi bu sayıları çarpana ayırdım. ikiden üç tane, üçten bir tane, beşten bir tane. Bu sayılardan birincisi sekizdir. İkincisi üçtür, üçüncüsü beştir. Bizden bu sayıların toplamı en az kaçtır diyor. O zaman toplarım hemen en azını. sekiz, on bir, on altı. En çok diyorsa birinci sayının kendisini alıyorum yüz yirmi. İkinciyi bulmak için yüz yirmi ikiye böldüm. Üçüncüyü bulmak için yüz yirmiyi üçe bölüyorum kırk. Dördüncüyü isteseydi yüz yirmiyi dörde bölüp bulurdum arkadaşlar. Toplamda ne çıkacak? iki yüz yirmi çıkmış olacak. Arkadaşlar burada kalacağız. Bundan sonra bu ebob ekoklarla ilgili mantık sorularına bakacağız ikinci videomuzda. Kalalım burada, kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi günler arkadaşlar.